Her gün Tek Maç T V'den herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir analizle karşınızdayım bugün. Biliyorsunuz bugünlerde kısır bir bülten var. Yani bu kısır bültende araya bir lig maçı sıkıştırdım. Portekiz Ligi'nden. Yani baktım şeyde bültende doğru düzgün maç yok. Ama şimdi insanlara verecek haliyle tahmin de lazım. Bu yüzden e, bu bültende hoşuma giden tek maç olan bu Portekiz Ligi'nde Rio Ave Sporting Lisbon müsabakasını sizler için değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi Rio Ave, Rio Ave ile Sporting Lisbon biliyorsunuz ki aynı güçte iki takımlar değil. Aralarında bayağı bir klasman farkı var, bayağı bir kondisyon farkı var, bayağı bir kadro farkı var. Birçok konuda Sporting Lisbon'un ezici bir üstünlüğü var yani. Belki birçoğunuz Rio Ave takımını ilk defa duyuyorsunuz ama Sporting Lisbon Portekiz Ligi'nin yıllardır köklü takımlarından yani. Bu yüzden aradaki fark da göz önünde bulundurulduğunda Sporting Lisbon'un ben Rio Ave'de deplasmanından üç puanla döneceğini düşünüyorum. Ha, çok kolay bir maç olmayacak. Yani Rio Ave bu lige iyi başladı. Güzel başladı. Yani ama Sporting Lisbon'un da bu müsabakada yani farkını, kalitesini ispatlayacağını düşünüyorum. Bu aradaki farkı göstereceğini düşünüyorum. Oranlara baktığımızda bir kırk oran vermişler Sporting Lisbon'un galibiyetine. Yani şimdi oran da güzel, fena değil bir kırk. Takdir edersiniz ki e, bu güzel oranı da kaçırmamak lazım. Bu yüzden hani bunu değerlendirelim dedim bu bültenin sıkışıklığında, bu bültenin yokluğunda araya bir maç sıkıştıralım dedim. Ha, şu var. Maçlarımız genel itibarla biliyorsunuz tahminlerimiz çıkıyor.
Ufak tefek arada binde bir yol kazaları olmakla birlikte genel itibarla güzel gidiyoruz. Umarım bu müsabakanın da altından kalkıp birlikte kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ligler bir başlasaydı daha güzel maçlara birlikte analizler yapacağız da liglere ara verildiği için haliyle çok da fazla şey yapamıyoruz yani. Benim bu müsabakayla ilgili analizim bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin varsa görüşleri başka maçlarla alakalı olabilir. Güzel tahminleriniz olabilir. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizlerle paylaşabilirsiniz. Önerilerinizi biz de beraber hemfikir olursak burada kanalımızda yayınlayabiliriz. Veya sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz, geçen bir takipçimiz, bir abimiz güzel bir yorum yazmıştı. Hoşuma gitti. Uzun zamandır takipçim o da burada kanalımda. Bir ara ara verdik, geri geldik. Sağ olsun takipten hiç çıkmamış. Kendine buradan selamlarımı yolluyorum. Ayhan abimiz eyvallah, var olsun. Ya onun gibi böyle eski takipçilerimizden olsun, sizler gibi yeni takipçilerimizden olsun, bizleri yalnız bırakmayan hepinize canı gönülden teşekkürü bir borç biliyorum. Yani inşallah dediğim gibi yine aynı hızla kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ufak tefek yol kazalarını kafaya takmayın. Ya ufak tefek yol kazaları sıkıntı değil iddia işinde, biliyorsunuz. Bu bahis işi. Bu işin içinde kırk tane fırıldak dönüyor. Yani hani artık sadece eskisi gibi iş futbolla ya da futbolun yuvarlaklığıyla kalmıyor. Yani bir de bir sürü aradaki yuvarlaklar, aradaki dönen dolaplar falan. Bunlardan dolayı haliyle biz de ters köşeye yatabiliyoruz. Siz de yatabilirsiniz. Ama burada mühim olan genel anlamda futbolumuzla, futbol bilgimizle kazanmak. Yani bunu kullanmak. Umarım da bu konuda birlikte başarmaya, kazanmaya devam ederiz arkadaşlar. Bizleri yalnız bırakmadığınız sürece bizler de elimizden geldiği kadar buralarda olup birlikte fikir paylaşmaya devam edeceğiz. Umarım sizler de desteklerinizi bizden esirgemezsiniz. Beğenilerinizle, yorumlarınızla. Abone değilseniz abone olaraktan bizleri onurlandırırsınız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Afiyette kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.